Yeter be, üstüme çok gitmesinler. Ülkücülük haddi aşmak değildir. Bana ülkücülük öğretmesinler. Ülkücülük yoldan şaşmak değildir. Ülkücü kavrulur her nefesinde. Ocak ateşinde, ocak isinde. Sistemin düdüklü tenceresinde kelle paça gibi pişmek değildir. Merkezmiş, herkesmiş bilmem ne derken erken unuttular Türkeş'i erken. Ülkücülük, ülkü elden giderken hoplayıp zıplayıp coşmak değildir. Köylü bile öküz alsa işine, dişine bakıyor önce dişine. Ülkücülük her hıyarın peşine bir avuç tuz alıp koşmak değildir. Konuşanla düşüneni ezerek, soru soran ülkücüyü bozarak, cevaptan ziyade ona kızarak köpürmek değildir, taşmak değildir. Ülkücülük makam